Herkese merhaba. Ben Sakarya Üniversitesi Ekonometri Bölümü öğrencisi Ayşe Mine Çelik. Görmüş olduğunuz posteri arkadaşım Sinan ile birlikte hazırladık. Bugün sizlere 2017 referandumunun hayır oranı ile 2015 milletvekili genel seçim sonuçlarının karşılaştırması başlıklı çalışmamı sunacağım. Bu çalışmada temel amacımız 2017 yılında yapılan anayasa değişikliği referandumunda illere göre hayır oy oranlarının 2015 yılında yapılan milletvekili genel seçimlerindeki parti oy oranları ile nasıl bir ilişki gösterdiğini incelemektir. İlk olarak AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partilerinin 2015 genel seçimlerindeki oy oranlarını ele aldık. Bu veriler iller bazında toplandı ve referandum sonuçları ile karşılaştırıldı. Bu görmüş olduğunuz haritalarda referandum hayır oy oranı, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili genel seçim sonuçları ve Cumhuriyet Halk Partisi 2015 milletvekili genel seçim sonuçları ele alınmaktadır. Bu karşılaştırmayı yaparken mekansal ekonometrik analiz yöntemlerinden faydalanmayı planladık. Mekansal analiz sayesinde sadece illerin kendi sonuçlarına değil, komşu illerin sonuçlarının da etkisini dikkate alabilmiş oluyoruz. Çünkü Türkiye gibi heterojen yapıya sahip bir ülkelerde coğrafi yakınlık önemli bir etken oluyor. Çalışmamız sonucunda özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin 2015 seçimlerindeki oy oranı ile 2017 referandumundaki hayır oranı arasında güçlü ve pozitif bir ilişki olduğunu gözlemledik. Diğer taraftan AK Parti ve MHP oy oranı yüksek olan illerde hayır oranlarının görece düşük olduğunu görüyoruz. Bu da seçmen davranışında partilerin etkisinin oldukça belirleyici olduğunu göstermektedir. Sonuç olarak 2017 referandumunda seçmen tercihlerinin büyük ölçüde 2015 genel seçim sonuçlarına paralel ilerlediği ve siyasi parti sadakatinin güçlü olduğu söylenebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.